Merhaba değerli öğrenciler. Üçüncü sınıf matematik problemleri her güne bir problem. Kümeste yüz yirmi yedi tavuk vardır. Tavuklardan elli altı eksik horoz bulunmaktadır. Tavuk ve horozların toplam sayısı kaçtır? Tavuk kaç tane? yüz yirmi yedi tane tavuk var. Tavuklardan elli altı eksik horoz bulunmaktadır. Horoz yazalım. Horoz tavuklardan elli altı eksik. O zaman yüz yirmi yedi, yani tavukların sayısı eksi elli altı. elli altı eksik horoz bulunmaktadır. Tavuk ve horozların toplam sayısı kaçtır? Bunu bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Şurayı bulmamız gerekiyor. yüz yirmi yedi eksi elli altı horozların sayısını bulmamız gerekiyor. Hadi bulalım, önce onu bulalım. yüz yirmi yediden elli altıyı çıkardığımız zaman az dediği için çıkarıyoruz. Eksik bakın dediği için çıkarma işlemi yapıyoruz. yediden altı çıktı. bir kaldı. on ikiden beş çıktı. yedi kaldı. yetmiş bir tane yazalım şuraya. yetmiş bir tane horoz varmış. yediden altı çıktı, bir kaldı. ikiden beş çıkmaz. on ikiden beş çıktı, yedi kaldı. yetmiş bir tane horozumuz bulunuyor. Bizden ne istiyor? Tavuk ve horozların toplam sayısı kaçtır diyor. O halde tavuklarımız zaten biliniyordu. Tavuklarımızı yazalım. yüz yirmi yedi. Horozlar bilinmiyordu. İpucu vermişti. Bulduk. yetmiş birde horoz var. Toplam sayısını bulacağız tavuklarla horozların. Toplama işlemi yapıyoruz. yedi, bir daha sekiz. yediye iki ekledik. dokuz. biri aşağı indirdik. yüz doksan sekiz sayısını bulduk. Kümeste yüz yirmi yedi tavuk vardır. Tavuklardan elli altı eksik horoz bulunmaktadır. Tavuk ve horozların toplam sayısı kaçtır? Tavuklar yüz yirmi yedi tane, horozlar tavuklardan elli altı eksik, yani yetmiş bir taneydi. yetmiş bir tavukla yüz yirmi yedi, yetmiş bir horozla yüz yirmi yedi tavuğu topladığımız zaman kümesteki toplam hayvan sayısını bulduk. Toplam hayvan sayısı kaçmış? yüz doksan sekiz imiş.